Birlik ve beraberliğimizin temsili olan Kadırga Şenliği'ne ait Kadırga Camisi. Gümüşhane Kürtün, Trabzon Şalpazarı, Trabzon Beşikdüzü Vakfıkebir yaylalarının zirve noktası. Kürtün ve Özkürtün. Birlik ve beraberliğimizin simgesi ay yıldızlı bayrağımızın altında. Cuma günleri burada e, Cuma namazı kılınır. Dünyada ilk ve tek, belki de sonuncusu olabilir. Üstü açık cami. Şimdi bir de şöyle olay var. Yağmurlu günlerde buraya kesinlikle camide namaz kılanların üzerine yağmur yağmıyor.
Buraların manevi ikliminden onları da istifade ettirmemiz lazım kıymetli müminler. Özellikle bu camiye, buranın manevi bir havası var. Bu camiye getirip çocuklarımızla
Kadırga Yaylası'na ait Kadırga Camisi.
Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinden bir emanet olduğu.
Evet. Fatih Sultan Mehmet Han Trabzon'u fethetmeye geldiği zaman bin dört yüz altmış bir yılında bu alanda Cuma namazını kılar.
Şöyle ileri doğru
Ve zamanla burada Cuma namazı her hafta geleneksel hale gelir.
sıkılaştıralım. Mümkünse bir ayağa kalkalım. Ön safları ve boşlukları dolduralım. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti
Çok kalabalık maalesef.
hepimizin üzerine olsun kıymetli müminler.
Birçok insan dışarıda.
Sık ve düzgün olanı, sık ve düzgün olanı makbuldür.
Gördüğünüz gibi hala akın akın sağdan soldan camiye giden insanları görüyorsunuz.
Kıymetli müminler, bir abimizin çantası kaybolmuş, içinde arabasının ve evinin anahtarları varmış.
Üstü açık Kadırga Camisi. Gümüşhane Kürtün topraklarının içerisinde, ancak burası bin dört yüz altmış bir yılında Fatih Sultan Mehmet Han Trabzon'u fethetmeye giderken buradan geçer ve bir cuma günü burada konaklar. Cuma namazını da burada kılar. Daha sonradan geleneksel hale gelir. Her cuma, her cuma, kış hariç her cuma burada cuma namazı kılınır. Diyanet'in görevlisi vardır. Her hafta buraya bir tane İmam atanır, cuma namazını toplu bir şekilde kılarız. Minaresi var. Gördüğünüz gibi etrafı açık ancak şey, etrafı kapalı ancak üstü açık. Yağmurlu havalarda olsun, diğer günlerde olsun içerisine yağmur yağmıyor. Yani söz olarak sallamıyorum. Bu gerçektir yani. Sadece namaz kılınan yerin ortasına yağmur yağmıyor. Etrafına yağıyor.
Birlik ve beraberliğimizin sembolü olan Türk bayrağı da iki minare arasına gerdirilmiş ip üzerinde. Bak görüyorsun. Çevreye gösterebilirsin. İnsanlar cuma namazından çıktılar, geliyorlar işte. Kadırga çokluk haftası. Hava güzel, güneşli. Ve artık camiden dağılıyorlar artık. Ee, az bir insan kaldı. Çok az sayıda yani cami içerisinde kaldı. Artık ilkindi namazına kadar cami boş. Araçları görüyorsunuz. Çokluk haftası diye, Kadırga Şenliği diyerekten oldukça kalabalık. Karşısı oba, yani küçük yerleşim yerleri. Yazlık, yazlık saray. Buradaki suyu herhalde anlatmaya gerek yoktur. Buz gibidir. Harika bir görüntü. Çok güzel. Umarım gelecek sene yine aynı günlerde burada <laughs> yuvarlandı şurada bir tane arkadaş. Umarım bir şeysi yoktur. Ee, kalkıyor. Bir şeyim yok diyor, tamam. Yukarıki caminin önünde düzlük bir alan var. Burada da e, pazar yeri var. Müzik gösteri, sanatçıların şarkı söylediği. O yere doğru da birazdan yürüyerek çıkacağız bu yokuş yukarı. Türkiye'nin her yerinden, Asar'dan, Avrupa'nın hemen hemen birçok kentine giden, bu çalışma amacıyla gidenler herkes, bu çevrede oturanların hepsi burada.